Hepinize mükemmel bir günden merhaba arkadaşlar. Batmalı çıkmalı bir gün olacak yine. İnşallah batmayız da. Şimdi burayı biz mısır ekecektik. Su taşan yeri. Ama malum su taştığı için burayı işlememiz lazım. Ben güzel bir yarma kanalı yapacağım burayı. Şu kıyı sıra. Böyle giderim büyük ihtimal. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Tut Polat. Şimdi bu ayar çekmeyeyim. Gelirken bir çekeyim de. Hop, yavaş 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 yavaş.
Sakin ol şampiyon. Biri geçmiş yerde kalmış.
Kim geçer geçsin, o önemli değil. Sen güzel bir çekim yap Polat.
Evet abi.
Başka bir şey istemiyorum.
Biraz daha arkaya istedim.
Şimdi şu kafadan da su geleceği için burayı çek. Bu kafayı da güzelce işleyeceğim.
Abi istersen en kafadan başlayalım.
Halit abi buradan şimdi senin tarlayı da işleyeceğim de bura çok çamur ya. Buraya girmeye gözüm almadı. Ama önünü açacağım, haberin olsun.
İşle işle.
Polat sen dışarıdan çek biraz.
Girmeye.
Otur o bardakta bilmiyorum. Canavar, canavar.
Geri yasla abi, geri yasla, geri yasla. Yasla. Yasla, az daha atsın. Yasla, yasla, yasla. Önüne bak ha.
Arkadaşlar bu tarla bizim değil. Bu tarlaya beri benzer tutup bizim tarladan çektirebilsek yeter. Hatta Ali Sami'nin oraya da gireceğim. Haberin olsun Ali abi. Şimdi tek çeker motor olsaydı zaten bunu burada götürmenin imkanı yoktu.
Çevirmemiz lazım.
Normal bir motor da çekemez tabii bunu. Bu 5450.
Abi diğer türlü mü tutacağım?
Tutmayacağım şimdi. Böyle bir gideyim. Geri dönüşe buraya iki kere daha tutsam burası kanal olur zaten. Gidelim. Bu tarladan sonra bir tarlamız daha var. Tunağan da gelecekti de üçlü çizer çekiyordu evleklere. Civata kesmiş.
İstersen Altem yerinin oradan başlayalım.
Şöyle. Başlattın mı? Şimdi şurayı veri benzer bir yarsam buranın tüm suyunu çeker zaten. Bura çok derin ama ya. Neyse. Düşündüğüm kadar batmadı ama. Şöyle.
Az uzat abi.
Bu ayar yarar bırakır ya. Polat sen orayı iyi çek.
Tamam.
Diferansiyeli kilitliyorum tabi.
Uzat pistonu ha. Tamam uzat. Bence full full. Abi pistonu uzat.
Bu ayar böyle gayet güzel açıyor. Motoru çok çekiyor. Acayip çamur var. O yüzden mükemmel de değil. Bir dahaki çekimi güzel olur ama. Burayı iyi de şurayı yarmam lazım.
Pistonu epey bir ıslat istersin.
Polat sakin ol.
Derinleştirdikçe işte sıkıntıya biniyor. Kanalete vurma durumum oluyor. Şimdi şu sağ kolu biraz indirseydik daha rahat olacaktı. Bizim hatamız şu anda.
Piston abi epey bir uzat. Uzat uzat uzat. Ha, şimdi çek.
Uzatınca olmuyor işte.
Olacak olacak. Derinlik ayarını şey yapsana abi.
Full derinlik var. Sen o kolu indirsen aşağı. Ya orayı kaldıracak ya da öbür tarafı indirecek, bir şey yapacak da.
Abi hiç kımramıyor ki.
Tam dene.
Aldıkça diğer tarafı dönüyor. Şurayı yapalım.
Şimdi o işlem tamam, fark etmişsinizdir zaten. Bu sefer güzelce yarayacağını düşünüyorum. Bir düşünce. Ama güzel yarayacak bence.
Abi istersen diferansiyelden al, zaten o kaldırdığında alıyor.
Nereye vuruyoruz? Bir yere vurmuyoruz değil mi?
Yok yok şey.
Bu ayar çeksem ne olur? Hiçbir şey olmaz. Şöyle. Bundan bahsediyorum bak.
Oğlum.
Bu virajı halletsem gerisi kolay. Daha buradan taşacağını düşünmüyorum da. Neyse.
Tesniyesine vuran da tarlana güzel vurmuş.
Ya sen devam et. O kanaletten sürekli su akıyor. O yüzden bu işlemi yapmamız lazım. Taşma maşma yapınca sıkıntı oluyor.
Bence çok iyi. Ben daha yapmamıza gerek yok.
Hele kameraya gidiyorum. Aa, burayı böyle boydan boya çıkart bence.
Şeye çok yakın.
Orayı fark ettim. Göstereyim şöyle. Kapatak istiyorsun onu. Sen oraya bak, arkana bakma.
Neyse bu vaziyet gidebildiğim kadar gideceğim.
Yeter yeter gidelim. Bırak. Zırhlıkla tutmak vardı bir de buraya.
Hem kendimize hem başkasına yardım işte. Adamın tarlasına da su taşmaz.
Az pistonu da.
Burayı o kadar yarmaya gerek yok. Adamın tarlasını batır. Adam ekmiş tarlasını.
Büyük abim değil mi?
Yok. Bir takım yanlışlarım olabilir tabii ki. Ama ben bu işi güzel yaptığımı düşünüyorum. Ha bu da bir düşünce.
Onlar da diyecek ki düşünce sözcüğünü çok kullanıyor. Bura daha iyi. Şey.
Yarma kanal açtık.
Uzun tarlayı tutacağız mı diye.
Tutacağız.
Zaten yakın tarlalar. Aslında onun çamurunu bir sirkeletsene abi. Tamam tamam.
Tamam şimdi diğer tarlaya gidiyoruz. Diğer tarla da burada zaten hemen. Bunlar elitler. Pancar tohumu. Oo ben buraya giremem.
Niye?
Şuraya giremem de.
Giren giren abi. Bambeyi vururken nasıl girdiydik? Kapatmak için. Girersin abi, bu kadar da bir şey yok.
Çok balçık orası ya.
Bir dene. Vurmadan dene.
Şimdi göstereyim ben size. Bu kenardan bahsediyoruz. Ha ben bu kenara yine bir şeyler yapacağım.
Pistonu uzat abi istersen. Uzat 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 uzat. Arkadaşlar şöyle göstereyim. İyi oluyor ya. Hiç zorlanma neyi yok. Abi istersen bu kenarda tek frene bas. Bas bas bas. Arkadaşlar şura. Bir de şura. Şura şura bizim tarlalar arkadaşlar.
Gel buraya. Ya çek işte. Diferansiyeli kilitle devam et.
Çekiyor zaten de batarsa.
Ya motor her türlü çekiyor. Buraya bir kere daha tuttum mu tamam. Ehlike su taşması sıkıntı olur pancar tohumuna.
Şöyle göstereyim.
İlaç falan atamazsak önemli mahsul bu bizim için. Oo.
Buradan korkuyorum, ne yalan söyleyeyim. Battı sen direkt.
Polat.
Hı. Küçük resim.
Sen bura çok gömüldük ya. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bu 50. İndir indir.
Yo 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 yo. Bir kendimize yol açalım.
Şöyle bir şey, engemeli bir yer var arkadaşlar. Sil oraya değdi de.
Yo, düşündüğüm kadar batmıyor. Orada bir çukur var.
Orayı yarmamız lazım zaten.
Orayı yarmak lazım. Tersine yarak orayı. Bir saniye.
Güzel olmaz ki.
Sen buradan bir çık.
Abi bak önüne dikkat et.
Kanaleti indirecek. Tersine biraz çizik atacağım oradan. Taşan suyu verebilmek için. Açılır mı bu çizik?
Nasıl bir çizik? Abi bence hiç uğraşma, direkt deminki gibi dal. Korkma, batmaz önce.
Öyle. Kanalet indirmeye de aşağı. Su da var ya, batarız.
Direkt yarmamız lazım burayı full.
Sadece orası düşündüğümden daha fazla derin. Geri kalanının aslı yok ya.
Direkt bence abi indir kaptı. Şöyle bir göstereyim. Vallahi. Şöyle hemen indi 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 indi. İndi yarıyor. Güzel yardı.
Yara yara gidiyor. Ah canını yedi ya.
Ha şimdi sıyırgı ayarını buldu.
Canavar, canavar. Çamur gitti ya ucundaki.
Git git ta oraya kadar çıkar.
Önden çek ya. Diferansiyeli kilitle. Nereye çıkıyorsun canavar? Sakin ol.
Abi istersen direkt orayı pistonla alsana. Pistonu kısalt.
Uzat.
Uzat. Uzatma. Aynen uzatırım.
Biz burayı çıkamak.
Çıkarım. Direkt kaptı gel. Ay çığırmayaydı neydi var ya. Direkt o zaman en baştan geleceğiz. Ha, oradan gel.
Neyse devam.
Dediğim gibi olmaz mı?
Buralar önemli. Buraların kocaman sıyırgısı vardı. Yine taşıyordu.
Bir...
98'de çekmiştik zamanında. 98 de yarıyor da. Abi 5450 sevdası değil tabi.
Ha burada az uzat bence.
Normal bir traktör değil bu.
Bizim bölge valimiz Hasan Yılan. Tavsiye ederiz.
Abi reklam yapmak önemli.
Önemli.
Önce kafayı işleyeyim de diyorum. Sonra burada işlenecek yer var. Oraya geçeceğiz. Orası kuru. Orayı tek seferde canavar yaparım ben. Yani oğlum ağzı değdi.
İnşallah telefonu düşmez. Sıyırgıyı salladı. Yar yar yar.
Sıyırgıyı mı salladı?
He. Az uzat, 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 uzat. Uzat abi.
Fakat uzatınca bir halta yaramıyor ki.
Almıyor, ağzı doldu ya. Onun istersen oraya çık da bir ağzı gel.
Buraya yeter ya. Buraya sonra bir daha geliriz.
Son anda şurada gözüküyor mu? Yok.
Tamam boş lafı kes.
Bir zanellesin mi?
Biraz önceki ses sihirli mi salladı, başka bir şey mi?
Teker etmiş olabilir. Aha bak ağzı boşaldı abi.
Tamam bak burayı nasıl yarıyorum. İyi bak.
Bacaklarım ağrıdı. En sonuna mı kısa? Şeyi de kısaltak mı abi? Ortayı.
Yok böyle iyi. Şimdi bismillahirrahmanirrahim. Biraz da önünü göster Polat.
Burada fazla bir yer yok. Babam ikili tutmuştu.
Tarlanın kıyısı sıra zaten ikili tutulmuş yer olduğu için sıkıntı yok. Diğerlerine ikili tutulmamıştı.
Maşallah.
Biraz daha hızlı çekebiliriz.
2C. 5 kilometre, 6 kilometre.
Yok.
Ağzı doldu ya.
İyi bir şeyler yapmam lazım benim burada ya.
Acaba diğer türlü mü tutsam?
Fazla uzatmıyorum mahsule zarar vermemek için.
Abi indi sen bir uzatsan mı az?
Neyse iki kere tutarım ya. O kadar da önemli değil. Çala çala bir havaya dönsün.
Niye yarın ya?
Ucuna pislik topluyor çünkü.
Abi o tarafı kaldırak bu tarafı bir daha indirek.
Bu ayar çekmesi lazım. Canavar devam ediyor tarlanın kıyısına. İki kere vurdum mu tamam. Diferansiyel almamışız. Ben de diyorum niye zorlanıyor. Tabi.
Şöyle bir şey yapıyor. Oraya bir tane daha tuttum mu daha zaten su gider. Tarlayı sularken de lazım olacak zaten bu. Daha bu motoru yıkaması da var. Onu da çekelim. Yarım operasyonumuz bitti arkadaşlar. Son kez bu kıyıyı yarıyorum. Başka şöyle göstereyim. Güzel bir işledim arkı. Gösteririm zaten. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Video bence gayet güzel oldu. Belki birkaç sıkıldığınız yer olabilir ama öyle çalda çamurda bence sıkılmıyorsunuzdur. Bu tarz batmalı videoların gelmesini istiyorsanız da bir beğenip yorumda bahsetmeyi unutmayın. Şurayı göstereyim de kapanışı yapacağım. İşlediğimiz kanal da burası. Süveyş kanalı gibi. Gayet güzel oldu. Çeker herhalde. Şu dik beni biraz uğraştırdı. Terse çevirdim falan filan derken. Ama güzel oldu. İnşallah suyu çeker. Çekmezse bir daha gelir işleriz ya. O kadar da sorun değil. Asıl mesele bunu böyle yapmaktı. Yaptık çünkü hiç ikili vurulmamış bir yerde. Şöyle göstereyim. Burayı da böyle çıkardık. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın.